Evet, Hak Plas'ından Murat Kumcu ile beraberiz. Murat Hocam, bugün yine farklı bir mağlubiyet. Rakip çok hızlı başladı. Arda arda golleri buldu. Erken direnciniz kırıldı. Neler söylersiniz?
Aynen öyle oldu. Aslında maça biz iyi başladık. İlk 5-10 dakika iyi de maçı götürdük. 1-0 yenik duruma düştük. Sonra hemen geri beraberlik golünü bulduk. 1-1 oldu ama sonra bir yandan oyundan düştük ve ilk yarı 5-1 yenik kapattık. Sasa'yı kutluyorum. İyi oynadılar. Haklı bir galibiyet aldılar. Bizim işimiz çok zorlaştı. Bir puanımız var şu anda. 5 maçta bir puan. Yani önümüzde 5 maç kaldı. Onlara da en iyi şekilde hazırlanıp inşallah yani haftaya Beyza Piliç'te oynayacağız. Onları yenerek yani biraz herhalde ümidimiz çıkar diye düşünüyorum ama yani bir puan çok zor. Elimizden geleni yapacağız bundan sonraki maçlarda.
Ya ilk dört için aslına bakarsanız hala hiçbir şey bitmiş değil ama bir ivme yakalamanız şart.
Aynen.
Bir değişiklikler olacak mı kadroda, bir revizyon ya da bir sezonun ilk yarısı bitti biliyorsunuz.
Aynen. Aynen öyle oldu.
Bir kampa falan götürmeyi düşünüyor musunuz arkadaşlar?
Yani onu tabii konuşmak lazım ama yani onu artık pazartesi günü konuşacağız. Yönetimle de konuşacağız. Tabii yetkili kişilerle de konuşacağız. Ona bir karar vereceğiz. Tabii ilk yarı bitti. 5 puanla 5 maçta 1 puan çok kötü. En sonuncuyuz. Tabii ilk 4 önemli olduğu için 4. baremine bakacağız. Orada işte Beyza bugün yendi. 4 puan vardı. 7 puan oldu. Kıvanç Tekstil kaybetti. Kıvanç Tekstil 5 puanda kaldı. Yanılmıyorsam.
Temsa'nın da 5 puanı.
Temsa'da 5 puanda kaldı. Biz 1 puan, yani arada 4 puan kapanmayacak bir puan değil. 5 maç 15 puan demek. Elimizden geleni yapacağız. Zaten bir galibiyet aldık mı inşallah devamı gelir diye düşünüyorum.
O zaman ben kalan maçlar için başarılar diliyorum size.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de bütün takımlarına başarılar diliyorum. Teşekkür ederim sizlere de. İyi akşamlar.
Evet, Sasa'dan Ferhat Türk'le beraberiz. Ferhat Hocam, muhteşem başladınız. İlk yarıda ard arda goller ve 5-1'lik galibiyetle bitirdiniz ve ikinci sıradasınız. Neler söylersiniz?
Öncelikle takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum, kutluyorum. Rakibi de centilmenlikten dolayı kutluyorum. Geçen hafta talihsiz bir olay yaşadık. Doğukan'ın sakatlanmasından dolayı çapraz bağlarında sıkıntılar var. İşte o da büyük bir ihtimal ameliyat olacak. Onunla ilgileniyoruz hem ilgileniyoruz. Bunun akabinde yani tekrar takımları kutluyorum. Güzel bir müsabaka, güzel bir oluşum, güzel bir organizasyon. Bunun için de ayrıyeten sizlere çok teşekkür ediyorum.
11 puan oldu galiba. Evet, 11 puanınız oldu.
Evet.
O lider Sunar 12 puanda. Bugün 4-5 maç içerisindeki en iyi Sasa'yı gördük. Sasa daha da üstüne koyacak mı?
Evet, çünkü eksik arkadaşlarımız da var. İki arkadaşımız daha gelecek. Takıma eklenecek. Onlar da büyük bir ihtimal çok büyük katkı sağlayacak. Çünkü genç arkadaşlar, mücadele boyutumuz daha çok değişecek, daha çok artacak. Bu da güce dayalı olacak, tekniğe dayalı olacak. Tekrar diyorum yani takım arkadaşlarımı oynayan da oynamayan da herkesi tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Galibiyet için tebrik ediyorum. Sonraki maçta da başarılar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun.